Konuşacağız. Kendisi telefon attığımızda. Sayın Düzgören, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Öncelikle sizden genel bir değerlendirme e, alalım. E, şimdiye kadar çıkan sonuçları nasıl değerlendiriyorsunuz? Öngörüleriniz nelerdir?
Şimdi son aslında çok önemli bir seçim. Amerikan başkanlarının seçimleri hep önemlidir. Bütün dünyayı çok yakından ilgilendirir. Çünkü e, bütün dünya politikasına, ekonomisine yön veren büyük bir güç olduğu için. E, bu sefer çok daha farklı bir şey oldu. E, Trump'ın kişiliği ve işte uyguladığı bu geçmiş dönem dönemindeki, başkanlık dönemindeki uygulamaları nedeniyle çok daha tartışmalı bir seçim e, yaşadık. E, ve e, aslında bu tartışma seçimlere de, seçimlerin sayımına da e, yansıdı. Ve şu anda hala e, ciddi bir tartışma var. Ama benim en son e, gelen bilgiler, e, işte haber kaynaklarını tarayarak baktığım e, durum şuydu. E, Guardian'ın verdiği bir bilgi var. iki yüz altmış dört delegeye ulaşmış vaziyette John e, Biden. E, Trump ise iki yüz on birde kalmış ve şu anda kesinleşmeyen altı eyalet daha var. Bu altı eyaletten bir tanesinde bile Joe Biden seçimi kazansa, ki bazılarında önde götürdüğüne ilişkin haberler var, başkanlığını ilan edecek. Trump'ın başkan olabilmesi için bu eyaletlerin hepsinde seçimi kazanması gerekiyor. Yani bir John Biden lehine bir durum söz konusu başkan, başkanlık, başkanlığı kazanabilmesi için. E, işin bu yani seçimsel, sayımsal tarafını bir tarafa bırakırsak, e, John Biden mı e, Trump mı e, kıyaslaması e, çok öncesinden başladı biliyoruz. Kim gelirse daha iyi olur, e, kim seçilirse Türkiye açısından daha iyi, daha yararlı olur, işte Orta Doğu açısından ne olur, dünya politikaları açısından ne olur gibi tartışmalar var. Aslına bakılırsa fazla bir değişiklik olmayacak. Sadece e, yani Trump'ın e, gerzeklikleri, işte e, yaptığı saçmalıklar e, dolayısıyla e, yönelen, ona yönelen eleştiriler ve uygulamaları dolayısıyla ona yönelen eleştiriler ve siyaseti ve e, bulunduğu mevkiyi e, bu kadar komik duruma ve e, aşağılayıcı bir pozisyona düşüren uygulamalar nedeniyle bir tartışma söz konusuydu. Yoksa Joe Biden da aslında birçok e, fals, falso yapan, şimdiye kadarki politik hayatında birçok falsoya imza atmış, yanlışa imza atmış, e, çok yeterli yeterli denilemeyecek bir e, başkan adayıydı. E, onun kazanması ne olur? E, işte e, Trump'ın yaptığı bazı saçmalıkları, yani e, koronavirüsten kurtulmak için e, deterjan için e, gibisinden e, saçmalıkları e, yapmayacak bir e, başkan. E, bir de tabii e, mesele şu açıdan bakmak gerekiyor. E, kapitalizmin e, kendi içindeki e, çatışmayı gösteriyor bu. E, kapitalizmin uygulayıcısı e, bir ülkenin iki partisi, iki hakim partisinin e, başkan adayları e, yarıştı e, burada. Aslına bakılırsa değişen bir şey yok. Dünya politikaları ve dünya halkları açısından değişen bir şey olmayacaktı. Olmayacaktı önümüzdeki süreçte. Bazı ufak tefek uygulama şeyleri, farklılıkları e, olabilir. Türkiye açısından durum tartışılıyor. Türkiye açısından da e, şu, şu var. Tabii e, mevcut iktidar, e, saray iktidarı Trump'ın e, kazanmasını çok istiyordu. E, bunun için yatırım yaptı. Bu, bu konuda e, bir takım destekler de sunduklarını tahmin ediyorum e, Trump'ın kampanyasına. E, dolayısıyla e, önümüzdeki dönemde bir takım uygulamaları için Trump'a ihtiyaçları vardı. Onun için Trump'ın başkanlığının devam etmesini istiyorlardı. E, Biden'la yürütemezler mi? Biden'la bir çelişkileri varmış gibi görünüyor ama daha geçmişteki başkan yardımcılığı dönemindeki bazı e, temaslar ve işte bir araya gelmelere bakarsak hiç de e, uzlaşmalarının işte zor olmayacağını, e, yani Erdoğan'la Biden'ın uzlaşmalarının zor olmayacağını e, söyleyebiliriz. Yani nihayet bu politika ve her düzeyde de e, bir uzlaşma e, sağlanabiliyor. Bu uzlaşma, yeter ki bu uzlaşma e, e, emekçi halkların, çalışan halkların sırtından olsun. Dolayısıyla böyle bir uzlaşma e, yapılabilir. E, buna şaşmamak gerekir eğer Biden kazanırsa. Ama e, aslına bakılırsa meseleye bir de e, şu açıdan bakmak lazım. Bu seçim, e, Amerika'nın başkanlık seçimi, başkanlık seçimi aslında çok önemli bir dönüm noktası e, oldu bütün dünya için. E, birin, birincisi e, dediğim gibi işte e, liberal kapitalizmin e, artık iflas ettiğinin kesin bir e, göstergesi e, olarak ortaya kondu. E, Trump'ın e, ayrıştırıcı politikaları çok somut bir şekilde ortaya çıktı. E, işte siyahlara e, düşmanlık, işte e, Latinleri dışlama, e, onlara e, Meksika'da, Meksika sınırında duvar çekme e, ve işte kadınlara karşı nefret dili e, ve diğer e, kesimlere e, yönelik bu ayrıştırıcı politikaları e, son derece çarpıcıydı, son derece ilginçti. Aslında faşizan politikalardı bunlar, e, ırkçı ve faşi, faşizan politikalardı. E, ama buna rağmen şurası da çok ilginç, Trump seçilmese bile beklenenin çok üzerinde bir oy alarak e, seçilmemiş olacak. E, bir takım kamuoyu yoklamalarına bakılırsa e, Trump'la Biden'ın arasında yüzde onluk bir fark vardı ama e, böyle bir farkın e, olmadığı, çok az bir farkla seçimi kaybettiği görülecek eğer kazan, eğer kaybederse. Dolayısıyla e, bu kadar saçmalayan, bu kadar e, komik duruma düşen ve e, ülkesini de komik duruma düşüren e, bir başkanın Bu kadar oy alarak, yani ikinci seçimde de bu kadar oy e, alarak başkanlığı kazanması ya da kazanmaması çok önemli değil. Son derece çarpıcı bir şey. Bu da e, demokrasilerde e, sandık meselesinin, sandık olayının e, aslında e, çok ciddi bir şekilde tartışılması gerektiğini ortaya koyuyor. Sandık her şey değil. E, çünkü e, bu sandığı ele geçirebiliyorlar. Bir takım liderler çok rahat ele geçirebiliyorlar. E, etkileyebiliyorlar. E, özellikle e, eğitimsiz e, e, halk, kes, halk kesimlerini e, etkileyebiliyorlar. Çok rahat etkileyebiliyorlar. Hele de kitle iletişim araçlarına sahiplerse e, bunu çok daha rahat yapabiliyorlar. Başka iletişim e, şeyleri de var, e, yöntemleri de var. Sosyal medya vesaire. E, ve devletin olanaklarını kullanarak, e, kullan, devletin olanaklarını e, bu amaçla kullanma imkanları var. Dolayısıyla e, seçmeni etkile, etkilemeleri ve sandıktan çıkmaları, e, bu diktatöryal e, hevesler içinde olan bu başkan başkanların ya da başkan adaylarının e, ülkelerin yönetimine el koymaları e, olayını çok e, geçtiğimiz yıllardan itibaren yaşıyoruz. Yani son dört beş senede özellikle e, Trump'ın seçilmesi, işte Putin'in ömür boyu, neredeyse ömür boyu iktidarda kalacak, anayasa değişikliği, e, Türkiye'de Erdoğan'ın işte yap, anayasa değişikliği, tek adam e, rejimi e, ve e, dünyanın çok değişik bölgelerindeki diktatörlük, Brezilya olsun, işte Filipinler olsun, yani çok e, sayılacak ülke var. E, bütün bu e, diktatörlük heveslerinin e, iştahını kabartacak gelişmeler bunlar. Dolayısıyla Trump'ın ikinci sefer e, kazanmaması bu açıdan önemliydi. Eğer kazanırsa seçimi, bu türden içinde iştah olan, e, heves olan e, ve arzu olan bir takım diktatörlük e, heves, heveslilerinin e, cesaretin, cesaretlendirecek ve şu anda iş başında olan diktatörleri de daha da güçlendirecek bir e, olay olarak nitelendirmek lazım. E, kazan, ama kazanırsa, kazanamazsa, hiç olmazsa e, bu meselenin tartışılması ve bu, bu meseleye karşı e, mücadele yollarının e, ortaya atılması e, ve değerlendirilmesi e, ve bir, bir mücadeleye girişilmesi şansı ortaya çıkacak. Dolayısıyla bu Amerikan seçimleri e, birçok açıdan çok önemli. Öte yandan e, siz de söylediniz, e, Türkiye'deki seçim kampanyalarıyla e, çok benzeşen e, bir takım şeyleri oldu e, Trump'ın. E, adeta dedik ki aa, Türkiye'de bir seçim oluyor. E, yani işte e, Daha önceki seçim kampanyalarında ne dedi rakibi için? Trump gelirse kiliseleri kapatacak dedi. Yani bu Türkiye'de <laughs> çok kullanılan bir şey. Yani şeyin, Erdoğan'ın e, Cumhuriyet Halk Partisi için söylediği şey, işte bunlar camileri kapattılar, şöyle yaptılar, böyle yaptılar, şimdi de bunu yapacaklar söylemine çok benziyor. E, seçim sırasında, bu sayım sırasında da işte bunlar e, oy çaldılar meselesi. Şimdi hem seçimi kazandık diyor son açıklaması, açıklamalarından biri, hem de mahkemeye başvuracağız diyor. E seç, <laughs> seçimi kazandıysan niçin mahkemeye başvuracaksın? E, dolayısıyla e, bir de tabii e, son dönemde, son günlerde, son saatlerde attığı e, tweetler ayrıştırıcı ve e, düşmanlık e, tohumları e, serpen, e, saçma sapan, üstelik de yalan bir takım bilgilere dayalı e, tweetler de çok tepki gördü. Hatta bazıları e, sanıyorum e, yayınlanmadı e, ilgili kurumlar tarafından. E, bu Türkiye'deki e, seçim kampanyalarına ve e, liderlerin, e, Türkiye'deki şu andaki mevcut liderlerin seçimlerde e, yaptıklarına e, çok benziyor. E, dediğim gibi aslında diktatörlerin, e, <clears throat> tek adamların e, birbirlerine benzeyen çok yanları var. E, bu Trump'ta iyice odaklaşmıştı. E, dünyanın her tarafındaki liderler e, aynı şekilde birbirlerine benziyorlar ve iktidarda daha fazla iktidarda kalabilmek istiyorlar. Daha fazla iktidarda kalabilmek için de ellerinden geleni yapıyorlar. Trump bu mesela ikinci dönemi kazanabilmek için inanılmaz şeyler yaptı. İnanılmaz şeyler yaptı ve söylediği her şey yalandı. Yalan üzerine bir seçim propagandası kurdu. Dünyanın diğer birçok ülkelerinde de Afrika'da, Asya'da, bütün ülkeler, Güney Amerika'da birçok lider var şu anda. Seçim sürecini doldurduğu halde ülkesini daha da uzun yıllar yönetmek hevesinde olan çok lider var. Trump kazansa, kazanırsa bunlara büyük bir cesaret vermiş olacak. Başta Türkiye'dekine, Türkiye'deki lider kadrolar, kadrolarına olmak üzere. Ama Biden kazanırsa şimdilik bunlara karşı olan demokrasiden yana güçlere bir hiç olmazsa bir şans tanınacak. E, tabii Trump kazanırsa e, Türkiye'deki siyasi iktidarın beklentileri var. Hem yaptırımları erteleme e, imkanı e, bulacaklarını düşünüyorlar. Hem de e, belki Trump'a, Trump'ın gene onayıyla e, yeni bir e, Kuzey Suriye'de e, Kürtlere yönelik bir operasyon e, izni koparabilmenin e, umudu peşindeler. E, Dolayısıyla iktidar açısından Trump'ın seçimi kazanması e, çok çok önemli. E, ayrıca da çok uyuşuyorlar kafa olarak, e, yaklaşım olarak, e, <laughs> siyaset olarak e, ve cehalet olarak çok da birbirlerine benziyorlar doğrusu. E, dolayısıyla dileğimiz tabii e, Trump'ın e, ikinci bir dönemde e, kazanmaması.
Evet Sayın Düzgören, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, aktardıklarınız için.
İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Dünya Aktüel'in sonuna geldik. Yayınımız saat başında Haber Aktüel'le devam edecek. Hoşça kalın.
Trump'ın.